Alayınızı tepkiyor Oyun için varım Azıcık yemek Herkes istiyor Bu sayı görmek Çıt oyunu bul Lazım kafa Sen foka ile çalı Davulcunu yala Kulübümü kurdum Taş yak forever 30 güne size ancak Game over Ben şu an 3000 kupalardayım Sanıyor musun ki Hep buralardayım Bende yok hala Bir efsanevi Ama inan oynarım Efsanevi Eğer oyunda var Bir koydu pişine al hepsini diye baktın o tuhan yetebe mi geliyor es sana ancak ölmek düşüyor Lan üç bin kupalardayım sanıyor musun ki hep buralardayım ben de yok hala bir efsanevi ama inan oynarım efsanevi yor oyuna güncelleme nuklar o zaman size güle güle şi oyunu bu lazım kafa sampoka ile çalı davucunu yalar kulübümü kurdum taş jak forever 30 güne size ancak game over ben şu an 3000 kupalardayım Sanıyor musun ki hep buralardayım bende yok hala bir efsanevi ama inan oynarım efsanevi streetiş oyunu bu lazım kafa sampoka ile çalı davucunu yalar kulübümü kurdum taş jak forever 30